Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Hayatım hiç beklemediğim bir yöne doğru ilerliyordu. Hayal bile edemeyeceğim bir şekilde en güvendiğim insandan ağır bir darbe aldım. Hayat gerçekten öngörülemez ve zorluklarla dolu. Ben Mahur. Babamın durumu maddi olarak iyiydi ancak evimizde hiç huzur yoktu. Çocukluğum boyunca annemle babamın sürekli tartışmalarını duyarak büyüdüm. Babam annemi sürekli tehdit eder ve benden ayrılacağını söylerdi. Tartışmalarının sebebi genellikle annemin bağımsız olma isteğiydi. Babam gençliğinde anneme olan büyük aşkını sık sık anlatırdı. Ailesine rağmen annemle evlenmiş ve onun için birçok fedakarlık yapmıştı. Ancak zamanla bu büyük aşk soğuk bir nefrete dönüştü. Sevgi ve saygı yerini kavga ve huzursuzluğa bıraktı. Sonunda aralarındaki gerilim dayanılmaz hale gelince boşandılar. Annem boşandıktan sonra yurt dışına gitmek istedi. Babam bunun yanlış olduğunu ve benim annemle bağımı koruyabilmem gerektiğini söylese de annem kararından vazgeçmedi. Yeni bir hayat kurmak ve huzur bulmak istiyordu. Boşanmanın ardından babamla kaldım. Ancak o kalp rahatsızlığı yüzünden çok zayıf düşmüştü. Bu yüzden sık sık babaannemin evine giderdim. Babaannem ve halam bana adeta annelik yaptı. Halam hayatını annesine adamış ve kendi hayatından vazgeçmişti. Onunla sık sık dertleşirdim. Bana "Hayat zorluklarla dolu bir ders kitabıdır" derdi. Bu sözlerin anlamını o zamanlar tam kavrayamıyordum. Üniversiteye hazırlandığım dönemde hayatımın en büyük acısını yaşadım. Bir gün babamın çalıştığı yerden aradılar. Babamın aniden kalp krizi geçirdiğini söylediler. O an dünya başıma yıkıldı. Onun sağlık sorunlarını biliyordum. Ama bu kadar ani bir kaybı beklemiyordum. Babamın ölümüyle kendimi tamamen yalnız hissettim. Annem, halam aracılığıyla benimle iletişim kurmaya çalışıyordu. Ama bu çabalar yetmiyordu. Halam, anneme defalarca ulaşmaya çalıştı, babamın ölümünden ve benim yalnızlığımdan bahsetti. Ancak annem, halan onu kendi kızı gibi büyütsün diyerek durumu geçiştirdi. Annemin uzaklığı ve ilgisizliği beni daha da derin bir yalnızlığa itti. Halam beni teselli etmeye ve toparlamaya çalıştı. Babamın yokluğunda hayata dair umutlarımı kaybetmiştim. Ama halamın sabrı ve sevgisi sayesinde biraz olsun ayakta kalmayı başardım.
O günlerde anladığım en önemli gerçek şu oldu. İnsan hayatta her şeyden vazgeçebilir ama sevgi ve aile olmadan yaşam sadece boş bir yalandır. Metnin kalan kısımlarını da gönderebilirsiniz. Aynı şekilde çevirmeye devam ederim. Hayatıma devam ettim ve üniversiteyi kazandıktan sonra derslerime ve kitaplarıma odaklanarak üzerime çöken bu acımasız zorlukları bir şekilde atlatmaya çalıştım. O dönemde bir proje için zorunlu olarak Sasan adında biriyle çalışmam gerekiyordu. Ondan önce Sasan'la hiç tanışmamıştım ve hatta bir kez bile görmemiştim. Ancak birkaç kez karşılaşıp projede birlikte çalıştıktan sonra ona karşı garip bir his duymaya başladım. Sanki o güvenilir biri, hayatımda üzerine düşünebileceğim biriydi. Projeyi tamamlamak için çokça zaman geçirmemiz gerekiyordu ve bu hisler sanki karşılıklıydı. Sasan'a olan hayranlığım gittikçe büyüdü ve ona olan ilgim artmaya başladı. Artık kalbim mantığımın söylediklerine kulak asmıyordu. Sasan çok etkileyici biriydi ve arkadaşlık teklifini kabul ettiğim dönemde beni mutlu etmek için her şeyi yapıyordu. Bana pahalı hediyeler alıyor, çiçekler getiriyordu. Hayatım boyunca ailemde barış ve huzur görmediğim için kendi evliliğimde bu duyguları yaşamayı çok istiyordum. Ama o zaman fark etmeden başka bir hataya doğru sürükleniyordum. Bir süre sonra Sasan ilişkimizi resmileştirme teklifinde bulundu. Ben de aşık olduğum için hiç düşünmeden kabul ettim. Bu durumu halama anlattım. İlk başta halam her şeyi akılcı bir şekilde değerlendirmemi istedi. Ancak benim bu kadar heyecanlı olduğumu görünce Sasan'ın gerçekten özel biri olduğuna inanarak bu ilişkiye destek verdi. Birkaç gün sonra Sasan ailesiyle birlikte beni istemeye geldi. Her şey oldukça samimi bir şekilde ilerledi. Çünkü Sasan benim hayatımı ve geçmişimi tamamen biliyordu. Bu süreç beni daha da mutlu etmişti. Daha sonra bu durumu anneme haber verdim. Telefonla konuşarak evleneceğimi ve düğün tarihimizi söyledim. Annem düğün için mutlaka Türkiye'ye döneceğini söyledi. Düğünden birkaç gün önce yıllar sonra ilk kez annemi gördüm. Annem yaşlanmamış, aksine babamla evli olduğu döneme göre daha sağlıklı ve mutlu görünüyordu.
Bana o kadar sıcak ve içten davrandı ki yıllar boyunca yaşananları ve içimde biriktirdiğim kırgınlıkları bir an için unuttum. Onunla yüzleşmek yerine tekrar incinmemesi için olanları dile getirmemeye karar verdim. O akşam Sasan'a annemin Türkiye'ye geldiğini ve onunla tanışmak istediğini söyledim. Sasan o gece bizim eve misafir oldu. Annem yıllardır yurt dışında yaşadığı için giyim tarzı tamamen batılı bir hale gelmişti. Bu durumu hepimiz anlayışla karşıladık. Evliliğim gayet iyi gidiyordu. Sasan'la bir hayat kurmuş ve hayallerime bir adım daha yaklaşmıştım. Ancak annemin düğün zamanı sergilediği davranışlar hafızamda bir iz bırakmıştı. Düğün gecesi annemin kısa ve açık kırmızı bir elbise giymesi, Sasan'la olan aşırı samimiyeti, hatta sarılma şekli bile beni rahatsız etmişti. Yine de bu duygularımı bastırdım ve kimseye belli etmemeye çalıştım. Annemin bir süre sonra tekrar yurt dışına dönecek olması beni rahatlatıyordu. Bu en mutlu günümü bozmayayım diyerek her şeyi içime attım. Annem düğünden 2 gün sonra yurt dışına döndü ve hayatımızda bir süreliğine sessizlik oldu. Sasan'la evliliğimiz genelde huzurluydu. Ufak tefek anlaşmazlıklar yaşansa da genel olarak mutluydum. Sasan bana bir eşten ziyade bir anne gibi destek veriyor, bazı konularda beni yönlendiriyordu. Ama her ne kadar huzurlu olsam da içimde bir eksiklik hissi vardı. Anne ve baba yokluğu zaman zaman kalbimi sıkıştırıyordu. Anneme ara sıra özlem duysam da o kadar uzaklaşmıştı ki artık bir telefon bile açmak içimden gelmiyordu. Bir gün hayatımın en güzel haberini aldım. Hamileydim. Bu haber benim için tarifsiz bir mutluluktu. Hayatımda ilk kez babasız büyümek zorunda kalan bir çocuğun bir gün kendi çocuğuna anne olacağını fark ettim. Ancak bu mutluluğum uzun sürmedi. Annem bir gün aniden kapımda belirdi. Yanında 2 büyük bavul vardı ve artık ülkeme dönmeye karar verdim. Bir süre burada seninle kalacağım dedi. Genç ve saf bir ruh haliyle çok mutlu oldum. Hatta geçmişte annemin sergilediği davranışları tamamen unuttuğumu fark ettim. Sasan annemi görünce büyük bir sevinçle karşıladı. Aralarındaki o eski samimiyet kaldığı yerden devam etti. Ancak aralarındaki konuşmalar, bakışlar ve aşırı rahat tavırlar beni huzursuz etmeye başlamıştı.
Yine de bu hislerimi bastırmaya çalıştım. Sasan benim hayat arkadaşım, annem ise bana en yakın insandı. İkisi arasında bir şeylerin olabileceği fikri aklıma bile getirmek istemiyordum. Onlara duyduğum güven bu düşünceleri reddetmeme neden oluyordu. Ancak zaman geçtikçe bu samimiyetin sınırlarını daha fazla sorgulamaya başladım. Annem ve Sasan'ın yakınlığı artık göz ardı edilemeyecek kadar barizdi. Ama yine de kendi kendime bu kadarına da izin veremezler diyerek kendimi avutuyordum. Annemin ve Sasan'ın arasındaki samimiyet giderek artıyordu. Her akşam birbirlerine uzun uzun sohbet ediyor, hatta bazen beni tamamen görmezden geliyorlardı. İçimdeki rahatsızlık büyüse de anneme ve Sasan'a olan güvenimle bu hislerimi bastırmaya çalışıyordum. Ama aralarındaki davranışların doğallık sınırını aşmaya başladığını görmek beni içten içe tüketiyordu. Bir gün beklenmedik bir şekilde annem ve Sasan arasında gerçek bir bağ olduğunu öğrendim. Annemin yıllar önce Sasan'ın lise öğretmeni olduğunu biliyordum. Ancak bu bağın daha derin ve özel olduğunu fark ettim. Bu gerçekle yüzleşmek benim için büyük bir darbe oldu. Annem ve eşim arasında geçmişte bir ilişki yaşandığını öğrenmek beni alt üst etti. Bu gerçeği öğrendikten sonra ne anneme ne de Sasan'a güvenim kaldı. Annem yıllar sonra bile bu bağı devam ettirdiği için beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Sasan'a olan sevgim ise tamamen sarsılmıştı. Hamileliğim boyunca yaşadığım bu stres beni hem duygusal hem de fiziksel olarak yıprattı. Sonunda annemi evimden gönderdim ve Sasan'dan uzaklaştım. İkisiyle de bağlarımı kopardım. Artık tek başıma bir hayat kurmaya karar verdim. Hayatımın bu en zor döneminde kendimi ve doğmamış çocuğumu korumak için mücadele ettim. Bu olay bana güvenin ne kadar hassas bir şey olduğunu ve hayatımın en güvendiğim insanlarından bile ihanet görebileceğimi öğretti. Şimdi tek hedefim çocuğuma daha güvenli ve sağlıklı bir hayat sunmak. Tabii bu metni Türkçe'ye çeviriyorum. Dili sade, akıcı ve anlamını koruyacak şekilde aktaracağım. Gereksiz detaylardan kaçınacağım ve hikayenin duygusal tonunu bozmadan çevireceğim. Hayatım karmaşık bir hale gelmişti.
Annemle eşim Sasan arasındaki yakınlık beni rahatsız etmeye başlamıştı. Ama sürekli kendimi sakinleştiriyor ve her şeyin normal olduğunu düşünmeye çalışıyordum. Anneme güveniyordum. Sonuçta o benim en yakınımdı. Sasan'a da tamamen inanıyordum. Sonuçta o benim hayat arkadaşım olmuştu. Ama içimde bir huzursuzluk vardı. Bir gün annemin geçmişte Sasan'la farklı bir ilişkisi olduğunu öğrendim. Bu gerçek hayatımı alt üst etti. Annem Sasan'ın öğretmeniyken onunla yakın bir ilişki kurmuştu. Bu gerçekle yüzleşmek beni derinden sarstı. Annemin bu kadar büyük bir sırrı benden saklamış olması ve eşimin buna dahil olması beni tamamen yıkmıştı. Bu olayın ardından Sasan'la olan ilişkimi bitirme kararı aldım. Annemi evimden uzaklaştırdım. İçimde hem bir öfke hem de büyük bir hayal kırıklığı vardı. Hamilelik dönemimi bu acılarla geçirdim ama her şeye rağmen güçlü durmaya çalıştım. Artık tek amacım çocuğum için huzurlu ve güvenli bir hayat kurmaktı. Bu deneyim bana güvenin ne kadar değerli olduğunu ve ihanetin en yakınlarınızdan bile gelebileceğini öğretti. Şimdi sadece kendime ve çocuğuma odaklanıyorum. Hayatımda büyük bir fırtına koptuktan sonra yeniden toparlanmaya çalıştım. Sasan çocuğumuzun velayetini bana bıraktı ve tamamen hayatımdan çıktı. Bana bir ev aldı ama arkasına bile bakmadan gitti. Bu dönemde kızımla baş başa kaldım ve hayatta kalmak için çalışmaya başladım. Maddi ve manevi zorluklarla uğraşsam da kızım benim tek umudumdu. Onun için güçlü olmak zorundaydım. Annemin bana yaptıklarını hatırladıkça kızımı asla onun gibi bir durumda bırakmamaya karar verdim. Ona en iyi hayatı sunmak istedim. Ne bir üvey baba ne de benim yüzümden kırılmalar yaşamasını istiyordum. Bu zor dönemde tek destekçim halamdı. Annemden daha çok anne gibiydi. Yanımda durarak beni ayakta tuttu. Bu süreçte Sasan ve annemin mutlu bir şekilde birlikte yaşamaya devam ettiklerini öğrendim. Artık onların hayatları beni pek etkilemiyordu. Bazen düşünüyordum, belki de gerçekten birbirlerine uyum sağlamışlardı. Yine de artık hayatımdan tamamen çıkmışlardı ve ben de hayatımı kızımın üzerine kurmaya karar verdim. Aşk ve güven benim için zor bir konu haline gelmişti. Hayat bana sert bir ders vermişti. Bu dersi kabul etmek zordu ama gerekliydi. Artık geçmişe değil geleceğe odaklanıyordum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmayı öğrendim.
Yıllar içinde işimde başarılı oldum. Kızıma adadığım bir eğitim merkezi kurdum. Tüm sevgimi ve ilgimi ona verdim. Babasının yokluğunu hissetmemesi için elimden geleni yaptım. Onunla sadece bir anne değil, aynı zamanda bir sırdaş oldum. Geçmişte yaşananlardan dolayı annem ve Sasan'ı hayatımdan tamamen çıkardım. Onların bana ihanetleri, kızımı korumam gerektiğini daha da iyi anlamamı sağladı. Yaşadığım her zorluk bana bir şey öğretti. Eskiden her şeyim Sasan'mış gibi hissederdim. Onsuz yaşayamam sanırdım. Ama o beni yüzüstü bırakınca kendi içimdeki gücü keşfettim. Şimdi geriye dönüp baktığımda yaşadığım her acının beni daha güçlü bir insan yaptığını anlıyorum. Hayatın değerini, kendi içime güvenmeyi ve kimsenin beni yıkamayacağını öğrendim. Kızım için kurduğum hayat, geçmişin tüm karanlığını aydınlatıyor. Çünkü gerçek mutluluk başkalarına bağımlı olmadan kendi gücünüze inanarak yaşamaktan geçiyor.